Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Neox Network'tan bahsedeceğim. Neox Network bizim bilgisayarımızda oyun oynayarak para kazanabileceğimiz bir platform. Normal ekstra başka bir oyun yok arkadaşlar. Sadece bizim normalde oynayabileceğimiz, herkesin oynadığı oyunlarda ekstra bir sunucu yaratarak o sunucularda oynadığımızda bize para kazandıran bir platform. Sizlerle birlikte dilerseniz bakalım hangi sunucuları hangi oyunları destekliyor diye. Bakın yukarıda Game Servers kısmı bulunuyor. Game Servers kısmına giriyoruz. Burada şu anlık sadece Rust ve Minecraft olduğunu görebiliyoruz. Bu oyunların hiçbir şekilde crack olmaması gerekiyor. Minecraft zaten Microsoft üzerinden oynanabiliyor. O yüzden hani e, ekstra bir otuz euro gibi ücreti vardı biliyorsunuz eskiden. Öyle bir ücret ödemeye gerek yok. Rust'da Steam üzerinden alabilirsiniz. En son hatırladığım fiyatı üç yüz on T L olsa gerek. Öyle hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar yapmamız gerekenleri sıralamadan önce şöyle bir fiyatına bakalım. Bakın coin'imiz zaten şu anda üç dört tane de borsada listeli olan ve yaklaşık beş kuruşluk bir fiyatı bulunan bir coin. dört nokta sekizlik bir fiyatı bulunuyor. Bu coin'i istediğiniz borsaya hangisini kullanmak istiyorsanız oraya çekerekten satış işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki ne kadar kazanacağız kısmına gelirsek. Bakın ben henüz kendim ne kadar kazanacağımı denemedim. Ee, sadece ben bu projeyi zaten yine bir Türk arkadaşımızın videosundan gördüm. Aynı şekilde diğer Telegram gruplarında vesaire bunun paylaşıldığı Telegram gruplarında ve forumlara baktım. Orada insanlar günlük ne kadar kazandıklarını yazmışlar. Sizin oynama sürenize göre bu aslında değişiyor. Sunucu içinde yaptıklarınıza göre değişiyor. Yani yirmi otuz T L kazanan vardı. elli T L altmış T L kazanan vardı. Dediğim gibi bu değişiyor. Ortalama elli T L kazanabilirsiniz. Günlük bazda söylüyorum bunu. Şöyle yine gidelim sitemize. Öncelikle arkadaşlar Wallet'ı indirmeniz gerekiyor şuradan. Wallet'a tıkladığımız zaman bizi böyle bir GitHub sitesine atıyor. İşletim sisteminize uygun olan uygulamayı indirdikten sonra ben arkadaşlar Windows için olanı indireceğim. İndirmemiz gördüğünüz gibi başladı. İndirme bittikten sonra da dosyanın kurulumunu yapacağız. Şöyle dosyamızı açalım. E, siteyi kapatabiliriz. Burayla bir işimiz kalmadı. Exe dosyasını çalıştırıyoruz. Ben şöyle kendim bir dosya seçtim e, yüklemesi için. Buradan ok diyorum. Evet arkadaşlar, bu kısımda bizim bir cüzdan oluşturmamız gerekiyor. Eğer bir cüzdanınız varsa e, kelimeleri buraya import edebilirsiniz. Ancak yoksa generate diyerekten bir cüzdan oluşturmanız lazım. Evet arkadaşlar, cüzdan kurulumunu gerçekleştirdik. Cüzdanı kurarken size verilen kelimeleri kaydetmeyi unutmayın. Yoksa herhangi bir şekilde cüzdanınızla bağlantı kuramazsınız. Bunu da şu şekilde gizleyebilirsiniz. Bakın burada cüzdan balanslarınız vesaire gözüküyor. Tabii ki bir şeyler kazanabilmek için öncelikle sizin oyunu oynamaya başlamanız lazım.
Bunun için de şöyle yapacağız. Bakın arkadaşlar, para çekme ve para gönderme işlemleri için bayağı düşük fee'ler isteniyor. Bu arada arkadaşlar sol üstten dosya kısmına geliyoruz. Dosya kısmına bakın alış adresleri kısmı bulunuyor. Alış adresleri kısmından yeni diyerekten buraya etiket kısmına herhalde istediğiniz bir şey yazabiliyorsunuz. Ben şu an Minecraft yazacağım. Buraya arkadaşlar Minecraft yazdım ve yeni bir adres oluşturdum. Gördüğünüz gibi bu adres bizim Minecraft'taki kazançlarımızı alacağımız adres olacak. Bu şekilde kapat diyorum. Bakalım gözüküyor mu alış adreslerinde? Evet, gözüküyor. Şimdi yapmamız gereken işlemler şöyle arkadaşlar. Bilgisayarımızın ana sayfasında ya sol tarafta ya da alt tarafta zaten Microsoft Store kısmı bulunacaktır. Şuradaki alt kısımdan Microsoft Store'a giriyoruz. Store uygulaması açıldıktan sonra arkadaşlar üst tarafta Xbox'ı aratıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bakın şu uygulama yazanı indirmemiz gerekiyor. Ben de zaten yüklü. Bu Xbox uygulaması bizim doğrudan Xbox içindeki Game Pass'e ulaşabileceğimiz bir uygulama. Ee, Game Pass'te şöyle bir şey arkadaşlar. İçinde yüzden ya da iki yüzden fazla oyun bulunuyor. Tam olarak hatırlamıyorum. İçinde iki yüzden fazla oyun bulunuyor ve oyunlar, yani yeni çıkan oyunlar, büyük şirketlerin oyunları, toplamda değer olaraktan otuz bin T L'den daha pahalı olan oyunlar. Ve o oyunlara aylık sadece otuz T L ödeyerekten erişim sağlayabiliyorsunuz. Bizim oradan kullanacağımız, yani bu program için kullanacağımız oyun sadece Minecraft olacak. Dilerseniz tabii ki diğer oyunları da oynayabilirsiniz aldıktan sonra. Şimdi arkadaşlar uygulamayı aç diyorum. Uygulamayı açtıktan sonra Minecraft aratması yapacağız. Yine uygulama açıldıktan sonra üst tarafa arkadaşlar Minecraft yazacaksınız. En üstte Minecraft Launcher çıkacak. Bu Minecraft Launcher'ı indireceksiniz arkadaşlar. Toplamda elli altmış megabaytlık bir şey indiriyor zaten. İndirdikten sonra şöyle sizde sol tarafta gözükecektir. Daha sonra yükledikten sonra oyna diyeceksiniz. Oyna dedikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Arkadaşlar Minecraft'ın Java olanını oynamamız gerekiyor. Sürüm olarak da son sürümü seçebilirsiniz. Ben yine buradan oyna diyorum. Son sürümü arkadaşlar. E, muhtemelen bir indirme yapacaktır. İndirme işlemi bittikten sonra Minecraft'a giriş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Minecraft'a giriş yaptıktan sonra multiplayer kısmına giriyoruz. Multiplayer kısmına girdikten sonra da tabii ki buraya bir sunucu eklememiz gerekiyor. Şuna da erişime izin ver diyebilirsiniz dilerseniz. Bakın Add Server kısmına geleceğiz. Add Server kısmına geldikten sonra ismin bir önemi yok. Ancak aşağıya server adres kısmına projenin bize vermiş olduğu I P'yi yazacağız. Bunu hemen onu kopyalamaya gidiyorum. Bakın şu altta verilen Minecraft I P'sini kopyalamanız lazım arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra Minecraft'a geri dönüyoruz. Şuradaki server adres kısmına yapıştırıyoruz bu adresi. Ee, şu şekilde şunları silelim. Ben direkt adres olarak kopyalamışım. Şu linkleri siliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde olacak.
Ve ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi yedi yüz kişilik bir sunucu ve içerisinde doksan iki kişi bulunuyor. Ee, sunucuya girdikten sonra komut sistemiyle kayıt olmamız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra bize bir link verilecek. O link üzerinden de hesabımızı bağlamamız lazım. Onları da göstereyim hemen hızlıca sizlere. Arkadaşlar bir de sunucuya girdikten sonra yapmamız gereken bir işlem daha var. Ee, T'ye basaraktan slash register diyerekten şifre yazmamız gerekiyor. Slash register yazdıktan sonra bakın şöyle bir link çıkıyor arkadaşlar. Mouse'unuzu bir linke götürmeniz gerekiyor. Linke tıkladığınızda sizi direkt olarak siteye kayıt olma ekranına atacak. Şöyle yes diyorum ve direkt olaraktan bu linke ulaşıyorum. Buraya kullanıcı adı, e-mail, password vesaire bu bilgileri giriyorsunuz. Ben bu bilgileri girip hemen videoya geri döneceğim. Arkadaşlar kayıt işlemini yaptık. Kayıt işlemini yaptıktan sonra yapmamız gereken sadece bir adım daha kalıyor. Onu da sizlere göstereceğim şimdi. Yapmamız gereken işlem de şu, biliyorsunuz bir cüzdan kurmuştuk. Cüzdan kısmında şöyle bir adres kaydetmiştik arkadaşlar. Buradaki adrese basaraktan adresi kopyala diyoruz. Adresi kopyaladıktan sonra site üzerinden hesabımızın ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmında alt tarafta wallet kısmı bulunuyor arkadaşlar. Wallet kısmını şu adresi yazaraktan dolduruyoruz ve save diyoruz. Yapmamız gereken her şey sadece bu kadar. Başka bir şey kalmadı. Bundan sonra oyun oynamaya devam ettiğiniz süre boyunca siz para kazanacaksınız ve gün içerisinde kazanmış olduğunuz tokenler sizin cüzdanınıza yansıyacak arkadaşlar. Buraya yansıyacak. Ve bunları istediğiniz borsaya göndererekten satış işlemini gerçekleştirebileceksiniz. Sadece bu kadar. Başka bir şey kalmadı dediğim gibi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.